Herkese merhabalar. Bugün cevizli poğaça yapacağız. Bunun için bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir yumurtanın akı, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ve bir küçük kase kadar ki o da bir çay bardağına denk geliyor dövülmüş ceviz. Aldığı kadar da un ekleyeceğiz. Bir çay bardağı sıvı yağı ve bir çay bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz. Hemen bir yumurta akımızı, bir çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Kabartma tozumuzu ekliyoruz. Hemen bir paket kabartma tozunu ekleyip bunları hemen bir çırpıyoruz. Çırparken de gene bir çay bardağı kadar dövülmüş cevizimizi aktarıyoruz. Bunların hepsini karıştırıyoruz. Çok fazla cevizi dövmeyelim. Hafif iri de bırakabiliyoruz. Şimdi bir su bardağı kadar unumuzu ekledik. Evet. Bir su bardağı daha ekliyoruz. Çünkü poğaçamıza bir su bardağı da ekleniyor. Şöyle bir karıştıracağız. Elimize tekrar yoğuracağız ve poğaçalarımıza şeklini vereceğiz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şu yumuşaklıkta olacak. Ben bir yarım su bardağı daha ekledim. İçi bol cevizli pratik bir poğaça olacak. Şimdi bir miktar elimize yuvarlağı alıyoruz. Bu yuvarlak çok fazla büyük bir yuvarlak olmayacak. Şöyle şu boyda yeterli. Ve bunun şöyle ortasına bıçakla biraz şöyle yapıyoruz. Bu şekilde fırın tepsimize dizeceğiz ve yüz yetmiş derecede pişireceğiz. Yumurta sarılarını sürdüğünce de fırında şimdi pişirmeye vereceğiz. Cevizli poğaçalarımız fırından çıktı. Şu şekilde göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bölündüğü zaman da bu şekilde. İçi bol cevizli. Şöyle. Denemek isteyenlere herkese afiyet olsun.